Evet, Dev- Devran, Devran kalk.
Hı.
Kalk annen.
Ah, günaydın ana.
Ateşin geçmiş çok şükür.
Vallahi benim ateşim öylece duruyor. Hatta gitgide artıyor.
Tövbe tövbe Allah'ım ne günlere kaldık.
Benim zamanımda gelin dediğin doğru.
Benim zamanımda gelin dediğin doğurup iki saat sonra tarla sürüyordu.
İki saat sonra tarla sürüyordu. <laughs> Bunun aynısını var ya kaynanası diyordu ha. Şimdi sana bir daha böyle derse ben yeni nesil gelinim diyeceksin, tamam? Yani kadın sana gıcık oluyor diye kendi oğlunu zehirlemez herhalde.
Beni zehirler yani. <laughs>
<laughs> Şaka kız şaka.
Hmm, ne kadar da komik bir sabah.
Hadi sen git otele. Biz dinleneceğiz. Oy anam başım başım. Başım çok ağrıyor. Oy.